Az az.
Geliyor. Buyurun efendim.
Muğla Köyceğiz'den Pınarköy'den Ahmet Akat. Pınar Orman Ürünleri defnenin şeyi üretiyor. Burada bu defnenin dalını büyütüyor. Bu şekile getiriyor. Pelet şeklinde. Bunu da yakacak olarak kalorifer dairelerine, kalorifer ev kaloriferlerine, ev bir de bunun sobasını yaptılar. 8 binlik sobada da yanıyor. Doğaya isi yok, pası yok, katkısı büyük, külü yok. Çok güzel kokusu var, çok güzel bir yanması var bunun.
Kime satıyorsunuz bunları daha çok?
Bunlara genelde bu Köyceğiz'de kalorifer dairelerinde evli olanlar, Ortaca, Dalaman, Marmaris, kalorifer evinde kalorifer kazanlar olanlar herkese veriyoruz.
Evet. Herhangi bir kimyasal
Ortaca'da çamaşır kaloriferler var, bunlara veriyoruz.
Evet.
Çamaşır makineleri var.
Herhangi bir kimyasal katkı var mı bunun içinde?
Yok, hiç herhangi bir kimyasal katkı yok bunda.
Yapıştırma neyle yapıyorsunuz?
Yapıştırma yok bunun. Doğal kendi yapıştırıyor sıcaklığına. Bir de orada çok kuru geldiği zaman su veriyoruz. Küçük hafif suyuna yapıştırıyor. Başka bir şey yok.
Normal su. Günlük üretim kapasitemiz ne kadar?
1,5 ton 2 ton arası değişiyor.
Günlük.
Günlük.
Evet.
Günlük 1,5.